Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertan. Yanımda e, Ark'tan tanıdığınız katil adam Slayer var. Emin, e, Emin. Emin'le birlikte team match yapıyoruz. Culling açlık oyunları. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk abi.
Keselim mi biçelim mi? Ben testereyi aldım abi.
Bende bıçak var.
Kaş koşma.
Koşma var, bir de çemis var.
Tam çemis bende de var.
Airdrop olarak medik aldım.
Ha sen şeyi almadın mı?
O medik aldım, orange juice geliyor.
Tamam süper abi. Sende şey yok o zaman. Leg day var sadece. Bıçaklı koşma mı?
Leg day de var, bıçak koşma da var. <laughs> Stealth aldın değil mi? Stealth mi aldın?
Anlamadım. Ben stealth falan almadım ha. Bende chemist var.
Tamam, ben de stealth.
Koşma var. Bir de bıçaklı koşma var.
Tamam, ben de stealth yerine çemis var.
Tamam abi. Bende de chemist var abi.
Bir de
Stealth yok bende.
bir de bıçaklı koşma var işte.
Tamam aynıyız o zaman. Güzel. Ama bu sefer Steam'leri paylaşamayacağız.
Herkes aldığını o zaman.
Ha, herkes aldı ha. Şimdi öyle oldu.
<laughs> Demin vermedim mi? Hepsini verdim.
Orange vermedin.
Orange juice mu vardı bende?
Vardı ya.
O önceki oyundu. Daha önceki oyun.
Ha, ne bileyim abi. Bir sürü oyun oynuyoruz. Hangisi olduğunu karıştırıyorum.
<laughs> Ya şimdi zaten yüz beş punch'a ben, bana orange juice geliyor. Bir tane çağırırım ondan, ikişer ta-, birer tane olur.
Massacre Man. Explosive'i de bastım. Güzel. Bandaj. Sen ne taraftasın? Sana doğru koşuvereyim. Sen neredesin? Oha.
Ben o tepedeki yerdeyim.
Tamam oraya doğru geliyorum abi. Çanta yapsam mı ya?
Burada adam var.
Vallahi adam var da ne yapayım? Koşayım mı? Tek mi?
Bana gelmiyor. Bizim o şeyleri öldürdüğümüz yer var ya, maymunları.
Tamam. Oraya rush diyorum abi.
Orada.
Rush B yapıyorum. Gelelim keselim. Şu mağaradan.
Ben şunları satıp geçiyorum hemen oraya.
Mağarada item crate yok mu ya? Var var, ışını gördüm. Hadi. Ne çıkacak? Bıçak çıktı be. Oo dinamit çıktı.
Sen mi geldin?
Yok ben daha gelmedim abi. Ben yuk aşağıdayım.
Gelmişsin abi işte, yakınsın.
Ha aşağıdayım ama yani bayağı var.
Ya bir çanta versen beni ne mutlu edersin be oğlum.
Vermiyor işte. Ben mesela çanta yapıyorum. Çanta yapınca çanta veriyor.
Ha aynen. O yüzden var bandajım. Çanta yapsam mı diye düşündüm de. Explosive var ya.
Ben yapıyorum çanta ya.
Varil bulursam.
Yerim yok benim. Bende Man Tracker da var. Yer kalmadı.
Şurada explosive item crate var. Onu açacağım abi bulursam.
Buradaki adam büyük ihtimal tek. Aa, nereye gitti bu adam?
Kaçmıştır abi sesi duyunca.
Ben bir tane gaz bombası yapıyorum dursun yedek.
Şu kırklık bandajı harcamayayım dedim de harcayacağım ya.
Adam burayı lootlamadan gitmiş.
Yusuf abi. Korku adama neler yaptırıyor. Varil yok mu oralarda ya?
Bilmiyorum, ben şurayı lootluyorum şu an. Bak şimdi şey aldım ya içimiz. Hiç, hiçbir şey bulamam.
Hı.
Basacak.
Varil lazım bana.
<clears throat>
Şurada oluyor abi, oraya bakacağım.
Your enemy just killed another contestant with a spear.
<clears throat> Bıçak çıkarsa... Aa, sen de bıçaklısın ama.
Evet. Hammer çıktı.
It's time for Loot Express. In two minutes, a random package will be delivered to Colco Airport. Was just beaten to death.
Havalimanına atıyor abi. Valla varil buldum ben. Onu patlatacağım, kafayı koydum abi.
Someone is butchering other contestants.
Bir sürü loot'u geçtim ya varil sevdasına. Anasını satayım.
Şans.
Are you unable to hear this message?
Hadi oğlum güzel bir şey çık. Hadi bismillah. Oo, Tier üç bıçağımı da aldım abi.
Hayır üç.
Evet. Bu weak knife.
Patlatılandan mı çıkardın?
Ha.
There's an ex-murderer on this island.
Hiç üşenmedim, gittim aradım bomba.
Your opponent just killed
Değmiş o zaman.
Aynen. Daha elimde de bir tane dinamitim var.
somebody else with a melee weapon.
Artık yedi mi yapıyorsun?
Ha? Yok yok şey dinamit ya. Normal seksen can alan.
Someone just killed somebody with a spear.
seksen miydi bu abi?
seksen.
seksen aynen. Bunu bir oturtturabilirsek, hatta bunu istiyorsan vereyim sana, sen daha iyi oturtturuyorsun.
Olur.
A package has been delivered to Colco Airport. Thanks for playing Loot Express.
Havalimanına bıraktılar abi. Gidelim mi?
Bununla ilk oynadım. İlk oynadığımda bunu açtım abi.
Hı.
Tuşu, tuşu değiştirince başka bir şeye geçince kapanacak <laughs> sandım, elimde patladı. İlk oynadığımda.
Bende de ona benzer bir şey yaşadım galiba.
Ya normalde başka şeyleri diğer şeye geçince iptal ediyor ya.
Gidelim keselim mi adam? Bekleyelim mi sonra?
Ben de Muscle Milk basılı şu an.
Bende de basılı.
Dinamiti kullanalım istersen.
Benimki bitiyor ama. İki kişilerse kullanılmıştı abi.
Tek kişi bile olsa kullanırız yani, olacak.
Gel gel oraya baktım, lootladım orayı. Oradan aldım zaten.
Gidelim o zaman, şu yukarıdaki şey var ya, oradalar.
Evin orada mı?
Yukarıda.
Tamam. Benimkiler bitti. Steam'ler de adamlardan alırız varsa. Fail olacağız gibi bir his var ama. Şuradan kendime bir tane şey alacağım. Bomb yok. Neyse. Burayı almamışlar mı?
User in your channel timed out.
Aa, airdrop indirdiler. Lan oyundan mı düştün Emin?
User joined your channel.
Emin?
T S'den düşmüşüm, kendi kendime kendi kendime konuşuyorum.
T S'den düştün. Gel gel, airdrop indirdiler. Hemen önümüzde abi airdrop indirdiler.
Bombalarız. Air, air açmalarını bekledim, bombalayayım ben onları. Açarken daha güzel oturuyor. Abi mesafeyi koru, sakın yaklaşma, sakın yanlarına yaklaşma.
Neredeler?
Seni uçururum yoksa.
Yok yok bak ilerideler.
Aslında gaz bombasını atıp böyle mi şey yapsam? Muscle Milk bitecek ya, az kaldı.
Benim de bitti ya.
Bir dakikası falan var.
Tam önümdeler hacı.
A contestant just got shanked.
Üç kişi dur kovalıyorlar bak, birilerini kovalıyorlar.
Açtım, dinamiti açtım.
At.
Silah var.
Silah aldım.
Your opponent just got sliced into bite-sized chunks.
Arkanda.
Güzel vur lan. Arkanda.
Diğeri kaçıyor. Canı çok az.
Your buddy stabbed some chump. Hooray for your team.
Öbürü tek can vardı lan.
Tek abi boş ver gitsin. Tek zaten drop'u bizim oldu. Orange Shoes çıktı. Hemen de alıyorsun.
Şunu yakalayalım abi, gel gel. Man tracker'ım var.
Var. Arkanda adam zaten. Yalnız başkaları geliyor.
Güle güle.
Nice kill. You are the master of the blade.
Galiba. Bir saniye. Yok, gelen yok.
Bunları satarım.
Bu adam medic drop'u çağırdı değil mi?
Nasıl yani? Bilmiyorum.
Yok, medic değil o.
Adam man tracker'ı falan vardı, almadım ya.
Tabanca var bende.
Güzel. İstiyorsan çağırmayayım abi ben drop. Tabancaya mermi doldururum. Kaç frank funk'ım var?
doksan sekiz var da ben tabanca kullanmayacağım, al senin olsun.
Tabanca kullanmayacağım.
At, attım. F P S düşük şu an. Vuramıyorum, vuramam.
Bayağı sıktın zaten, vuramadım, gördüm. Şuradan hemen doldurayım abi. Airdrop içinde patladı bu arkadaşların.
Ha. Airdrop çağırmanın zararları.
altı mermi. üç. Benim enerji doldurmam lazım.
Abi, abi silah sana verdim, F P S otuz yedi oldu ya. Bende şans yok.
Our health experts recommend a rigorous exercise regimen to maintain your health while here on the island. You should really focus on running.
Ee,
Lots of running.
ok lazım değil abi, oku satacağım.
In the future, keep your blood inside your body.
Adamlara bakalım. Silahı sona saklayacağım.
Tamam. Ben şurada drop çağırıyorum.
I hope this makes you feel better.
Çağır abi.
Just knowing that this health station... Now you're all better. Your eligibility to receive a personal item has been confirmed.
Benim zırh yapmam lazım.
And your selected item will be arriving momentarily. Unless shot down
Sis bombası lazım abi bize bir de.
Bende var bir tane.
Airdrop. Bizim senin airdrop.
Evet. Senin çantan var değil mi?
Yok. Ha var, çantam var.
Tamam, ben bu çantayla zırh yaparım. Yerin var mı bir tane?
Yer değil, benim funk'ım yok ya.
Gaz bombasıyla drop düşürdüm ya.
Bir kişi kaldı abi ha. Bir grup kaldı.
Hava, havaya bak havaya, gaz bombası yapıyor.
Ya manyak, bir kişi kaldı.
Bir kişi mi kaldı?
Ya bir grup kaldı yani. Onlar bize doğru şu an geliyor olabilirler.
Ben tracker var, gelen giden yok.
Benim funk alıp
Al al ban kırk can veren bandaj var. Kullanırsın.
bandajım var abi. Şey bandajım yok da şu çanta yapabilsem.
Normal kırk, kırk can veren bandaj bu.
Tam yerim yok abi.
Atacak hiçbir şey yok mu?
Çantayı yapacağım işte, zırh yerim olacak. Funk'ım yok.
Ben alırım onu da bana bir tane taş kırabilirsen al.
Al. Taş şurada kırdım ben, al. Ne yapacaksın taşı?
Armor.
Ha burada var. Funk vermiyor ya, çıldıracağım abi. Funk yok mu etrafta?
Free item crates have appeared in the center arena. I regret to inform you we forgot to put items in two of the crates.
Karşımıza silahlı biri gelmezse yüzde doksan dokuz alırız. Orange var iki tane.
Everyone makes mistakes.
İki tane var.
Bende bir tane var, sende de var bir tane.
Ha bende de var aynen. Neyse abi yollardan bulurum funk ya. Bak adamlar nerede abi? Aslında onlar funk yapmadan, silah yapmadan.
Direkt alabiliriz şu an istersen.
Yani.
Ama bende bıçak yok, düzgün bir bıçağım yok.
Şurada patlayan şeyden var. Bunu patlatayım bakayım ne çıkacak abi. Güzel bir şey çıkacak bundan bak şansına şimdi. Anasını satayım.
Adamlar, adamlar, adamlar ortaya yakın olan şeydeler, evdeler.
Tier üç balta çıktı ya. Sulu olan mı?
Evet.
Hep ben de orada değil miyiz oğlum biz de?
Bu değil, diğerinde.
Ha. Buradan o zaman ben şunu satıp halledeyim işimi abi.
Aslında onu bana versen daha iyi olur.
Niye?
Normal bıçakla dövüşmektense onunla dövüşsem daha iyi.
Emin misin?
Koşmayı veririm ama daha çok hasar veririm. Vuracak bir şeyim yok abi, bu bıçak hasar mı veriyor ya?
Şimdi. Aynen abi, zırhımı da yaptım. Adamları gördüğümüzde vurabiliriz yani.
Bandajlık yerim var mı şimdi şu an?
Şimdi var.
Al bandajı. O bıçağı bana ver, o bıçakla koşarım ben. Alacaksak orange user basarım. Kaç grup kaldı ki?
Dalalım abi. Sadece onlar var.
Tek mi?
Hı.
Direkt girelim o zaman.
Onu diyorum abi. Başka kimse yok.
Bastım.
Bastım. Neredeler?
Düz.
Görüyor musun?
Açıyorum Man Tracker'ı bir saniye. Beni takip et abi.
Evdeler galiba.
Evde değiller. Onlar barrel falan arıyor bence. Silah var bence.
Büyük ihtimal. Mi? Neredeler abi?
Ya silahları yoksa oyunu kaybet kaybetmeyiz herhalde.
Hadi hadi yeri söyle çabuk, heyecan yaptım.
Diyoruz zaten.
Uzaklar mı?
Bilmiyorum ki, doksan dokuz artı yazıyor işte.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
elli bir geldik. Stamina'nı doldur. Benim stamina bitti. Şurada üstte üstte gördüm. Gördüm, biri aşağıda biri üstte. Üsttekini sen al, aşağıdaki bende.
Üsttekine gidiyorum.
Bomba mı attı, gaz attı. Sendekine geliyorum.
You just shot some chump.
Mermim bitti be.
Bunun canı az zaten.
Gel gel. Mermim bitmeseydi ben sana seni tokat manyağı yaparım. Huhu! Burada, burada, burada öldün işte kardeş. Bir birincilikte arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmak için, yani bana destek olmak istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorumda, yorumda bulunmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Teşekkürler Emin.